Sen git, ben arkadan gelirim. Siz başlayın, ben tavuk pilava yetişirim. Kurnazlıklarına da kalkmayın. Kurnazlığa yatanın öldü müydü namazını kıldırmam.
Bunu bak gari ya. Bir sus gari, bir sus.
Yani değerli müminler, para varsa yancıkta, sela okunur oracıkta.
Şimdiye kadar oynaştıklarını çift kol aralıklı izah etsek, ta Denizli'ye kadar varı.
Fazla mesai yapıyorum kardeşim. Tarlaya neyle gideceğim geceleyin ya?
Ha sen benim aldığım mazotla tarlanı sürüyorsun ha?
Ee?
Haram zıkkım olsun inşallah.
Geçen sınavda da kopya çektim, beş bekliyorum.
Benim dişle uğraşacağına kendi dişiyle kuşuyla uğraşsın. Çıbık taktırıp ortalarda geziyormuş.
Bu bıyıkla ne olacak?
Kesiverin, ne olur biter.
Ben her gece her gece uğraşamam kese kağıdını kafana geçireceğim diye.
Seni kim tıraş etti?
Berber Recep.
Geliyorlar Cavit, kaç sen.
Dün akşam Facebook'a yüklediğim mezdeke fotoğrafını gördün mü?
Facebook'a etiketlesen ya beni.
Sana ne el alemin memesinden, silikonundan? Ya sen mi patlatacaksın? Sana mı sıktıracak memesine kadın? Sen mi patlatıvereceksin?
Tayinim Denizli Çal'ın bir köyüne çıktı.
Kaptır.
Şirketi rüyanda görürsün, tamam mı? Arabayı da alırım altından.
Ya ne bu karılan cam kenarı hastalığı ya? Adamların bakacaksın yolda.
Dua edelim de şu festivalde oyunumuzu oynayalım.
Biraz da gönül işi değil mi canım tiyatro? Her şey para mı sonuçta?
Kıymam dışarıda kaldıydı biliyor musun? Ben de yiyemediydim, korktuydum ne de olsa bayat kıyma.
Sen bu halinle mi oynayacaksın dizinin sosu?
Ne varmış halinde? Homofobik misin sen muhtar?
Kim o? Sen kim o diyorsun? Diyorsun.
Kadın sadece evlenmek için mi yaşar?
Ne bileyim ben. Şehirdeki karılar için böyle erkeklerle oynaşıp duru diyorlar.
Ya kalkma! Oyun bakın neredesin? Kız sen beni rezil ettin.
Oramızı buramızı sallayarak yürümeyelim. Köyümüzün gençliğini azdırmayalım.
Ömrüm geçti gidiyordu. Ellerim nasıl tuttu?
Biz de Ege'nin çocuklarıyız. Beni anamızın bağlarından doğurdu.
Ama biz tiyatro yapmak istiyoruz.
Sana biraz sanat gösterim o halde.
Bağlara gittik bağ mı kaldı? Şarap eziverdi kar mı kaldı? İçmeyenler sağ mı kaldı? Kaptır, kaptır be.
Bir zamanlar insanlar tiyatrolarına dinlerine sahip çıkar gibi sahip çıkarlarmış. Medeni insan tiyatrolarına sahip çıkmamı bu olsa olsa çobanlar tarafından güdülen koyundan medeniyeti.
Bir yol sustuk lal mi sandın? Her haltı helal mi sandın? Yürü git gari mal mı sandın? Kaptır, kaptır be.
Kaptır! Kaptır!